Büyük Plan kanalından herkese selamlar. Türkiye'nin S dört yüz hava savunma sistemi almasının ardından F otuz beş alım sürecini durduran Amerika Birleşik Devletleri ile temaslar hızlandı. Ankara, programdan çıkarılmadan doğan zararın tazminini talep ediyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'nin Rus hava savunma sistemi S dört yüzleri satın almasını bahane ederek Türkiye'yi F otuz beş projesinden dışlamasının ardından yeni bir müzakere sürecine geçiliyor. Amerika Birleşik Devletleri tarafı Türkiye'ye tahsis edilen F otuz beşleri hangarda muhafaza ettikleri gerekçesiyle Türkiye'den kira bedeli talep ederken Ankara, proje için ödenen bir nokta dört milyar doların iadesinin yanında Türk firmaların projede verilen taahhütlerle yaptığı yatırımlardan kaynaklanan zararın tazminini veya parça alımının devamını istiyor. Öte yandan, Eylül iki bin yirmi birden bu yana Amerika Birleşik Devletleri'nden kırk adet F on altı Viper uçağının tedariki ve yetmiş dokuz F on altının modernizasyonu konularında teknik çalışmalar da devam ediyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin ikircikli tutumu ve gerekçesindeki manasızlık Ağustos ayında NATO görevindeki Türk uçaklarına Yunanistan'ın Girit'te konuşlandırdığı S üç yüz sistemlerince radar kilidi atılmasıyla tekrar gözler önüne serilmişti. Öte yandan İsrail'in S dört yüz konuşlu Suriye hava sahasında F otuz beşlerle uçuş gerçekleştirmesi Amerika Birleşik Devletleri için sorun teşkil etmiyor. Ankara, beşinci Nesil Milli Muharip Uçak, M M U, başta olmak üzere ülke içindeki projelerle hava gücünü korumaya yönelik adımlarını sürdürüyor. Başkan Erdoğan da geçtiğimiz ay Özbekistan seyahati dönüşü yaptığı açıklamada konuya ilişkin, F otuz beş noktası bizi rahatsız etmekten çok aslında Amerika'yı rahatsız ediyor. Niye? Çünkü biz üzerimize düşeni yaptık. Ödemeler planında ödemelerimizi yaptık ama bu yaptığımız ödemeler maalesef karşılığını bulmadı, ifadelerini kullanmıştı. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.